Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş Güne isimli eserimizden bugün inşallah hep beraber dostluk, arkadaşlık konusunu ele alacağız. Yüce Rabbimiz konuyla alakalı olarak bizlere ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. La yettehizil mu'minûnel kâfirûne evliyâe min dûnil mu'minîn ve men yef'al zâlike feleyse minallâhi fî şey illâ en tettekû minhum tukâh ve yuhazzirukumullahu nefseh ve ilallâhil masîr. Sadakallahul azîm. Müminler, müminleri bırakıp inkarcıları dost edinmesin. Kim böyle yaparsa Allah ile bir ilişiği kalmaz. Ancak onlardan gelebilecek tehlikeden korunmanız başkadır. Allah asıl sizi kendisine karşı dikkatli olmanız hakkında uyarmaktadır. Çünkü dönüş yalnız Allah'adır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Er-raculu ala dini halilihi felyanzur ahadukum men yuhalil. Kişi dostunun dini üzerinedir. Bu yüzden her biriniz kiminle dostluk ettiğine dikkat etsin. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Enes bin Malik'le birlikte mescitten dışarıya çıkarken yanlarına gelen Zülhüveysira el-Yemani kıyametin ne zaman kopacağını sormuştu. Allah Resulü tarih boyunca insanların merak edip durdukları bu soruya soru ile karşılık verdi. Kıyamet için ne hazırlık yaptın? Samimi bir eda ile Allah ve Resulünün sevgisini karşılığını veren Zülhüveysira, sen sevdiğinle berabersin müjdesini aldı. Hazreti Peygamberle Zülhüveysira arasında geçen bu konuşmayı dinleyen genç sahabi Enes bin Malik, Müslüman olduktan sonra sen sevdiğinle berabersin sözünden daha fazla hiçbir şeye sevinmedik. Ben de Allah'ı, Resulünü, Ebu Bekir'i, Ömer'i seviyorum. Onların amelleri gibi amel etmediysem de onlarla beraber olmayı ümit ediyorum diyerek arzu ve beklentisini dile getirmişti.
Bir topluluğu sevdiği halde onlarla birlikte olamayan kimsenin durumu kendisine sorulduğunda da sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişiyi sevdiğiyle beraberdir müjdesini vermiştir. Seven ve tüm kalbiyle sevdiklerine tabi olan ve onlara özenen insan hiç görüşmemiş olsa bile onların dostluklarını kazanacak ve ebedi alemde o sevdikleriyle birlikte olacaktır. Sevmek ve dost olmakla hayata dair önceliklerini ve değerlerini paylaşmak arasında kuvvetli bir bağ vardır. Kıymetli kardeşlerim, buradan hissemize düşenler şunlardır. Dostluk ve arkadaşlık doğal insani ilişkilerin ötesinde bir samimiyeti gerektirdiğinden böyle bir samimiyet ancak aynı inanç ve idealleri paylaşan kişiler arasında kurulabilir. Herhangi bir sebeple olursa olsun Müslümanın kendi inançlarından taviz vererek Müslüman olmayana inanç bakımından yakınlık duyması, onları bu anlamda dost edinmesi kendi imanını tehlikeye sokan bir durumdur. İnançların zedelenmesine yol açacak bir tarzda olmaksızın, İslam, İslam'ın insana bakışını gösteren örnek davranışlar sergilemek, dünya hayatının düzen ve istikrarını sağlamak ve bu çerçevedeki yararlarını koruyup geliştirmek amacıyla Müslümanların gayrimüslimlerle iyi ilişkiler içinde olması yasaklanmayıp aksine özendirilmiştir. Hem kendimizin hem de çocuklarımızın kiminle dost ve arkadaş olduğuna dikkat etmeliyiz. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah hem dünyamız için hem de ahiretimiz için faydasını dokunacak dostlar edinmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.